Mesela Serdar videosu hakkında hepimiz Serdar videosunu aşağı yukarı izlemişizdir. E şöyle olduğunu düşünsene. Hiç kimse bu açıdan bakmadı duruma. Serdar'la alttaki abi, Şevki diyorlar adı, hiç kimse tarafından söylenmedi ama Serdar'la aşağı, aşağıdaki abi çocukluktan beri aynı mahallede büyümüş abi kardeş. Aşağıdaki abi daha yaşça büyük. Serdar ondan beş yaş küçük. Hatta aşağıdaki abi Serdar'ın düğününe gidiyor. E- eğleniyor, altın takıyor falan. Ya benden diyor Serdar'ıma diyor bir cumhuriyet altını bilmem ne. Öyle bir bağ var aralarında. Hep Serdar'a abilik etmiş bir kişi kendisi. Sonra tabii bu kadar samimi olduğu için eve gidip gelen bir adam bu. Bir gün Serdar işteyken Şevki Serdar'ın karısını halleniyor. Yanlıyor, taciz ediyor. En sonunda ikna ediyor. Sonra kadın kendine bunu yediremiyor ve Serdar'a itiraf ediyor. Serdar takıyor beline silahı, dayanıyor kapıya, ağzına sokuyor böyle silahı. Neden yaptın abi diyor. Dur bir saniye anlatayım. Dayanamadım Serdar'ım diyor. <laughs> Dayanamadım diyor. Çok güzel kadın diyor. Beni öldürme diyor. Beni beni öyle ödeşelim diyor. Serdar da biseksüel olduğu için aklına yatıyor. Tamam abi diyor, olur. Gel hatta şimdi diyor, beni diyor her zaman yattığım çek yatta. Olur abi diyor. Soyun abi diyor. Abi bunu acıklı ses tonuyla anlatır mısın? Olur abi diyor. <laughs> Şevki uzanıyor yüzüstü. Serdar tabii kaldırmış. <laughs> Yapıyor. Hep pişmanlık hem acı <laughs> fiziksel. <laughs> Ya yengenizin karşısında ne hale getirdiniz beni bak. <laughs> Yapıyor, zorlanıyor. Öyle vurma ne olursun derken hani bir yerde isyan ediyor. Serdar yabancı değilim <laughs> diyor ya hani hatırla gençliğinde sana abilik ettim, birileri seni dövüyordu, seni ben kavgadan kurtardım.